Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 6. sınıfın ilk konusu olan üslü ifadeler konusunu işleyeceğiz. Çok tatlı bir konu, çok güzel bir konu. İlerleyen yıllarda da çok işine yarayacak bir konu. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka bu konuyu çok iyi dinlemen gerekiyor. Çünkü bu konu 5. sınıfta ilk defa gördün karesi ve küpü olarak. Sonrasında sevgili arkadaşlar şimdi 6. sınıfta görüyorsun, 7'de göreceksin, 8'de göreceksin. Gerçekten çok önemli bir konu olduğu için de dikkatlice dinlemeni tavsiye ediyorum. Notlar almalısın. Mutlaka benle beraber dersi tıpkı sınıftaki gibi dinlemeni tavsiye ediyorum. Hadi bakalım, herkes hazırsa dersimize başlayalım. İlk sayfamızla beraber sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşım, üslü ifadeler iki adet sayıdan meydana gelir. Bir tanesi üstte küçük olan, bir tanesi altta büyük olan. Altta büyük olana ne diyeceğiz biliyor musunuz seninle beraber? Taban adını vereceğiz. Üsttekine ise adı üstünde üst diyeceğiz veya bunun bir başka adı nedir biliyor musunuz? Kuvvet adını vereceğiz. Buna kuvvet diyeceğiz. Ve sevgili arkadaşlar, üslü ifadeler aslında çarpmanın kısa yoludur. Yani mesela bu 3 üzeri 4 var ya, 3 üzeri 4'ü biz böyle uzun uzun çarpım şeklinde yazabiliriz. Yani şunu şöyle okumamız gerekiyor üslü ifadeleri. 4 tane 3'ün çarpımı, bakın burada hemen yanında ben sizin yerinizde olsam, tabii normalde böyle bir şey yok da buraya ben tane yazarım. 4 tane 3'ün çarpımı 1, bir tane yazdık, 2, 3 ve dördüncüyü de ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Peki 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 ne oldu burası? 81 cevabını vermiş olduk. Bakın böyle uzun uzun çarpma yerine 3 üzeri 4 diyorsun ve çok süper bir şekilde bunun sonucunu bulmuş oluyorsun. Şimdi 4 üzeri 2. Bir sayının üzerinde 2 sayısını görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunun özel bir adı vardı. Geçen sene öğrenmiştiniz. Karesi diyorduk. Yani 4'ün karesi. 4'ün karesi demek 2 tane, bakın 2 tane 4'ü çarp demektir. 1, 2 tane 4'ü çarpıyorsun. Buradan da sonucu 4 kere 4 ne buluyorsun? 16 bulmuş oluyorsun. Buraya bakalım. Bu sayımızda sevgili arkadaşım 3 yazıyor. 5'in 3. kuvveti diye okunur. Veya 5 üzeri 3 diye okunur. Veya 3'ün de özel bir adı vardır. Küp deriz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla 5'in küpü de diyebilir. Peki değerini bulurken ne diyeceğiz? Şöyle okuyorum. 3 tane 5'in çarpımı 1 diyorum, 2 diyorum ve 3 diyorum. Buradan da 5 kere 5 25, 25 kere 5 de buradan cevabım 125 olarak bulmuş oluyoruz. İlk sayfada sana üslü ifadeleri tanıttım. Ne olduğunu söyledim. Nasıl okuman gerektiğini söyledim. Bakın burada bunları özellikle vurgulamış olduk. Burada size çok kritik bir nokta söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, burada bazı arkadaşlarımız mesela 4 ile 4 ile 2'yi çarpıp bunun cevabı 8 diyebiliyorlar. Bu yanlış bir ifadedir veya buraya geldiği zaman 3 kere 5 bunun cevabı 15 diyebiliyorlar. Bunlar kesinlikle yanlış ifadelerdir. Taban ile üs asla ve asla birbiriyle çarpılmaz.
Üssün görevi tabanı kaç defa çarpılacağını göstermektir diyoruz sevgili arkadaşlar dedik ve ilk sayfamızı senle beraber bitirmiş olduk. Şimdi geldik ikinci sayfamızda biraz etkinlik yapalım. Bu ifade bakın 4 çarpı 4 çarpı 4 üslü olarak nasıl gösterilir? Şöyle gösterilir. Kaç tane 4 var burada diye sorduğumda 1, 2, 3. O zaman 4 tabanını yazıyorsun. Kaç tane varsa onu üste yazıyorsun. 4 üzeri 3 şeklinde. Burada kaç tane 5 var? 2 tane. O zaman 5 tabanını yazıyorsun ve diyorsun ki 2 tane olduğu için buraya 2 yazıyorsun. Buraya bakalım. Kaç tane 7 var burada? 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane 7 olduğu için buraya o zaman ne yazıyorsun? 7 üzeri 4 yazıyorsun sevgili arkadaşlar. 7 üzeri 4 yazıyoruz. Buraya bakalım. Burada da 22 tane 9 var. O zaman 9 tabanını yazıyorsun ve üstüne ne diyorsun? 22'yi hemen yazmış oluyorsun. Burada bir sayının ikinci kuvveti varsa az önce de söyledik sevgili arkadaşlar, karesi diye okunur. Bir sayının üçüncü kuvveti varsa o da nasıl okunur? Küpü diye okunur dedik ve burada da yine çok dikkat etmen gereken az önce de vurgulamış olduğum bir nokta. Bir sayının tabanıyla, üslü sayıların tabanıyla kuvveti asla ve asla çarpılmaz. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Bunu yaparsan yanlış yaparsın. Birçok arkadaşımız bu yanlışa düşüyor. Buna sen düşmeni istemiyorum dedik. Geldik şimdi birazcık işlem yapalım. Şimdi 4 üzeri 3 ifadesinin değerini bulmaya geldi. Okurken şöyle okuyorum bak. 3 tane 4'ün çarpımı 1, 2, 3 tane 4'ün çarpımı. 4 kere 4 16. 16 kere 4 ne oldu? 64 oldu. Hemen yazdım. Buraya bakalım. 4 tane 5'in çarpımı. Bakın her zaman okumaya üstten başlıyorsun. Ve tane kelimesinde mutlaka diline pelesenk etmen lazım. 4 tane 5'in çarpımı. 1 diyorsun, 2 diyorsun, 3 diyorsun ve 4 diyorsun. Buradan da 5 kere 5 25, 25 kere 5 125, 125 ile de 5 çarparsak 625 cevabını buluyorsun. 9 üzeri 2. 2 tane 9'un çarpımı 1, 2 diyorsun. 9 kere 9 ne olur buradan? 81 çıkar. 10 üzeri 3. 3 tane 10'un çarpımı 1, 2, 3 diyorsun. Buradan da 10 kere 10 100. 100 kere 10 ne olur buradan? 1000 cevabına ulaşmış oluyoruz. Hemen devam edelim bakalım. 5 üzeri 1. Sevgili arkadaşlar okumayı asla bırakmıyoruz. Aynı mantıkta bir tane 5 diyorsun ve bir tane 5 yazıyorsun. Bu kadar basit. Bir tane 500 diyorsun ve 500 yazıyorsun. Bakın devam edelim.
1'in 20. kuvveti. O zaman şuradan şu kanıya varabilir miyiz? Bir sayının birinci kuvvetleri her zaman kendisine eşittir. Bir sayının, bakın herhangi bir sayının birinci kuvvetleri sayının kendisine eşittir ki zaten biz de okuduk bakın. 5'in birinci kuvveti bir tane 5, bir tane 500 dediğimiz zaman zaten kendisi olduğunu görebiliyoruz. Hemen şuraya da kendisi yazalım isterseniz. Şöyle yazdık. Şimdi 1 üzeri 20 dediğimiz zaman 20 tane 1'in çarpımı 1, 2, 3, 4, 5 falan diye gidiyor. Zaten 20 taneyi bırakın 1000 tane 1'i çarpsanız da sonuç hep 1 çıkacaktır. O zaman 1 yazdım. Bakın burada da 2020 tane 1'i yan yana çarpsanız da sonuç 1 çıkacaktır. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? 1'in, bakın 1'in bütün kuvvetleri yine 1'e eşittir. Çünkü 1 etkisiz bir elemandır. Dolayısıyla yan yana 100 tanesini de çarpsanız, 1000 tanesini de çarpsanız sonuç değişmeyecektir. Dolayısıyla sonucumuz 1 olacaktır diyebiliriz. Burada da seninle beraber üslü sayılarda biraz hareketlendik, biraz canlandık. Hadi bakalım sırada güzel bir çıtır sorumuz var. Bakalım bu çıtır sorumuzun sonucunu kim bulacak? Hadi bakalım sen de videoyu güzelce durdur. Bu soruyu çözmeye çalış ve çözdükten sonra cevabı kontrol et bakalım gerçekten doğru mu yapmışsın, yanlış mı yapmışsın diye. Yukarıda verilen üslü ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıralamak için bir kere değerlerimizi bulmamız lazım. O zaman bulalım. A eşittir 2 üzeri 6. Nasıl okuyorduk bunu? 6 tane 6 tane 2'nin çarpımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 ile 2'yi çarparsam 64 cevabını buluyorum. Sakın 12 demiyorsun. Ona göre B sayısına bakalım. 4 tane 4 tane 3'ün çarpımı 1, 2, 3, 4 yazdım. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81 cevabına ulaştım. C şıkkına bakalım. C'de 3 tane 3 tane 5'in çarpımı 1, 2, 3 diyorum. Buradan da 5 kere 5 25, 25 kere 5 de 125 cevabına ulaştım. Şimdi artık isterseniz bir sıralama işlemine girelim. Şimdi 64'e ulaştık, 81'e ulaştık ve 125'e ulaştık. Demek ki en büyük sayımız C şıkkıdır. Ama küçükten büyüğe dediği için en küçük sayımız A sayısıdır. Hadi bakalım sonra geldik B sayısıdır. Sonra da C sayısıdır. A küçüktür B, B küçüktür C şeklinde sıralamış olduk. Üslü sayılarda sıralama yapmak için mutlaka neyini bulman lazım? Sevgili arkadaşlar, değerlerini bulman lazım. Değerlerini bulduktan sonra sıralama yapabilirsin. Böyle üslü olarak sıralama yapman sana hata yaptırabilir dedik ve geldik bir başka soruya. Bir kazanım sorusuyla karşı karşıyayız. Bakalım bu kazanım sorusunda bizlerden ne istiyor?
5 üzeri A sayısı 625'miş. 2 üzeri B sayısı da 16 olduğuna göre A üzeri B, bakın A üzeri B sayısının ya da işleminin sonucu kaçtır? Şimdi biz burada şunu bulmamız lazım. A sayısı acaba kaç? Şimdi 5 üzeri A sayısına baktığımızda 5 üzeri A sayısı 625'miş. Acaba ben kaç tane 5'i yan yana çarparsam 625'e ulaşırım? Rastgele şöyle yazayım. Bir sürü yazayım 5. Devamında bir sürü yazayım şöyle. Bakalım 625'e ulaştığımda durmak istiyorum. Şimdi 5 kere 5 25. 25 kere 5 125. 125 ile 5 çarparsam 625 yaptı. Tam bu noktada 625'e ulaştım. O zaman diğerlerine bakmaya gerek yok. Peki kaç tane 5'i çarptığımda 625'e ulaşmışım? 1, 2, 3, 4 tane. O zaman ben buraya taneyi yazmıyor muydum? Evet, taneyi yazıyordum. O zaman ben şuradan A eşittir 4 diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Peki devam edelim bakalım. 2 üzeri B. 2 üzeri B sayısı 16'ya eşitmiş. Peki ben ne yapacağım? Yine 2'leri yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye nokta nokta gitsin. Şimdi çarpmaya başlıyorum. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 ne oldu? 16 oldu. 16'da duruyorum artık çünkü 16'yı bulduğuma göre kalanlarına bakmama gerek yok. 16'ya ulaştıysam işim bitmiş demektir. O zaman kaç tane saydım? 1, 2, 3, 4 tane saydım. O zaman B sayısının da sevgili arkadaşlar 4 olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet söyleyebiliriz. O zaman şimdi A4, B'de 4. A üzeri B diyor. O zaman ben A üzeri B yani 4 üzeri 4 diyebilir miyim? Çünkü A da 4, B 4. O zaman 4 tane 4'ün çarpımı. O zaman ne yapıyorum? Yan yana çarpıyorum. Çarpalım bakalım. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. 64 kere 4 sevgili arkadaşlar 256. Sonucuna ne yapmış olduk? Senle beraber ulaşmış olduk. Doğru sonucumuz kaçmış? 256'ymış diyebiliriz. 256 cevabını bulanları gerçekten tebrik ediyoruz. Harikasın, süper bir iş başardın. Çünkü zor, kolay olmayan bir soruyu çok süper bir şekilde çözmüş oldun. Hadi yapalım bakalım sıradaki sorumuzu. Çok güzel bir soru. Bakalım Defne birinci gün 6 üzeri 2 virgül. Şöyle virgülümüzü koyalım. İkinci gün 3 üzeri 4. Devam. Ve üçüncü gün 2 üzeri 7 sayfa kitap okuyarak kitabını bitirmiştir. Buna göre Defne'nin kitabı kaç sayfadır demiş. Şimdi Defne birinci gün, şöyle birinci gün yazalım, ikinci gün yazalım ve üçüncü gün yazalım. Bakalım buradan ne çıkacak bizlere. Birinci gün 6 üzeri 2. Şimdi bu arkadaşı ne yapacağım ben? Tabii ki değerini yazmak zorundayım. 2 tane 6'nın çarpımı 1, 2. 6 çarpı 6 kaç yaptı? 36 yaptı. O zaman birinci gün kaç sayfa okuduğunu söyleyebilirim? 36 sayfa okuduğunu söyleyebilirim. Geliyorum buraya. Şuraya bakalım. 3 üzeri 4. 4 tane bakın 4 tane 3'ün çarpımı.
4 tane 3 çarpı 1, 2, 3, 4. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81. İkinci gün 81 sayfa okumuş. Üçüncü güne bakalım. Şöyle gösterelim bunda. 7 tane 2'nin çarpımı. Bakın her zaman tane diye okuyorum. 7 tane 2'nin çarpımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi çarpalım bakalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 ile 2'yi çarparsam 64, 64 ile 2'yi çarparsam buradan ne çıktı? 128. Geliyorum buraya da 128'i yazıyorum. 3 günde toplam kitabı okuyarak bitirdiğine göre toplam kaç sayfa olduğunu bulmak için bu arkadaşları ne yapacağım? Toplayacağım. Toplama işlemini isterseniz yan yana da yapabilirsiniz. İsterseniz alt alta da yapabilirsiniz. Gelin alt alta yapalım. Hiç kafamızı bulandırmayalım. 81'i yazmış oldum ve 36'yı da buradan ne yapmış oldum? Yazmış olduk. 8, 1 daha 9, 6 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 8, 2 daha 10, 3 daha 13, 1 de elde 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 1'i aşağı indireceğim. 1 de elde 2'yi aşağı indirdim. O zaman kaç sayfalık bir kitapmış sevgili arkadaşlar? Defne'nin okuduğu kitap 245 sayfalık bir kitapmış dedik ve gerçekten çok güzel bir soruyu senle beraber çözmüş olduk. Hadi bakalım çözelim bakalım diyor. Gerçekten de çözelim. Hadi bakalım sen ne yapıyorsun? Videoyu durduruyorsun. Güzel bir şekilde soruyu çözüyorsun ve cevabı senle beraber karşılaştırıyoruz. Tamam mı? Söz mü? Hadi bakalım başla şimdi işlemi yapmaya ve videoyu devam ettirdiğinde inşallah sonucu seninle beraber doğru bulmuş olacağız. Şimdi geliyorum buraya. Bir kere A sayısı ile B sayısını vermiş. Buna göre A artı B'nin değeri kaçtır demiş bizlere. Şimdi 5'in değerini yazıyorum hemen karşısına. 5'in değeri 5'in ikinci kuvveti. Yani 2 tane 5'in çarpımı. 2 tane 5'in çarpımı ne olur? 25 yapar artı. 3'ün üzeri 4. Yani 3 üzeri 4. 4 tane 3'ün çarpımı. İsterseniz burada yapabilirim hemen. 1, 2, 3, 4 tane yazıyorum. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. O zaman ne yaptık buraya? 81 yazdık. Eksi 1 üzeri 50. 50 tane 1'in çarpımı. Bırakın 50 tane, 100 tane, 1000 tane bile olsa 1'in bütün kuvvetleri 1'dir diyorum. Ve buradan da sevgili arkadaşlar sonucumu 81'den 1 çıkartırsam 80, 25 ile toplarsam buradan cevabım 105 çıkıyor. Devam edelim bakalım. 2 üzeri 6. 6 tane 2'nin çarpımı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 ile 2'yi çarparsam 64. Yazdım 64'ü ve geçtim. 4'ün ikinci kuvveti yani 2 tane 4'ün çarpımı 1, 2 diyorum. 4 kere 4 ne oldu? 16 oldu. Hemen geliyorum buraya 16 yazıyorum. Eksi bir sayının birinci kuvveti. Okumaya devam ediyorum. Bakın bir tane 20. O zaman bir tane 20 ise hemen yazdım 20'yi. 16 ile 64 ile 16'yı topladığımda 80 yaptı. 80'den 20'yi çıkartırsam kaç olur? 60 cevabına ulaşırım. Peki Geliyorum A artı B'nin toplamına. A'yı ben 105 buldum. B'yi ben 60 buldum sevgili arkadaşlar. İkisinin toplamını sorduğu için doğru cevabımın 165 olduğunu süper bir şekilde söyleyebilirim. Umarım sen de benimle beraber 165 bulmuşsundur diyoruz. Hadi bakalım şimdi yeni bir sayfa. Kaç basamaklıdır soruları çok fazla karşılaşıyoruz. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi size mükemmel yöntemler göstereceğim ve bu yöntemler sayesinde hiçbir sıkıntı yaşamadan bu soruları tıkır tıkır yapacaksın. Söz mü? Tamamdır. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bir sayının, yani 10 sayısının üzerinde bir sayı varsa o kadar sıfır var demektir. Yani burada mesela 5 varsa 5 tane sıfır, 6 varsa 6 tane sıfır var demektir. Eğer buradaki kaç basamaklıdır diye soruyorsa buradaki sayının da bir fazlasını alman gerekiyor. Bir fazlasını alman gerekiyor. O kadar da basamak vardır. Tamam mı? Şimdi mesela burada 2 tane 10 üzeri 2. Burada 2 tane 0 var demektir sevgili arkadaşlar. O zaman hemen geliyorum bak. 2 tane 0 var demekse 1 yazıyorum. 1, 2 tane 0 yazdım ve bu sayının 100 olduğunu buluyorum. Kaç basamaklı bir sayıdır bu? 3 basamaklı bir sayıdır. 3 basamaklı bir sayıdır. Aslında isterseniz bakın burada 2 var ya, 2'nin bir fazlasını aldığında, zaten burada söylemiştik. 2'nin bir fazlasını aldığında buradan basamak miktarını bulabilirsin. Bazı arkadaşlar şunu karıştırıyor. Buradaki sıfırın yanına 2 tane sıfır ekliyor. Hayır sevgili arkadaşım, bu sıfırla beraber toplam 2 tane sıfır olması gerekiyor. Mesela buraya bakalım. Buraya 5 yazmış. Bu sayımızın yanına bu sıfır da dahil olmak üzere 5 tane sıfır yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır yazdım. Bakın kaç basamaklı olduğunu söyleyebilirim. Buradaki sayının bir fazlası. Yani 6 basamaklı bir sayıdan bahsediyoruz demektir. Devam edelim. 21 tane bakın 0 var demektir. Bunu yazmayacağım tabii ki. O zaman buradan kaç tane olur? 21'in üstüne 1 eklersem buranın 22 basamaklı bir sayı olduğunu söyleyebilirim. Buraya bakalım şimdi. 6 tane 0 var demektir. Şimdi 2 üzeri 7'nin değerini bulalım hemen. 2 üzeri 7'nin değeri. Yani 7 tane 2'nin çarpımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de başa ekleyelim 7. Şimdi çarpalım bakalım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. 64 ve 128. O zaman geliyorum buraya. 2 üzeri 7'yi gördüğüm yere 128 yazıyorum. Çarpı 10 üzeri 6. Bakın 10 üzeri 6 ne demektir? 6 tane 0 var demektir. Yani 128'in yanına 6 tane 0 ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 0 ekledim. Acaba kaç basamaklıdır diye sorarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani buradaki sayıyla buradaki sayıyla buradaki sayının basamak miktarlarını topladığınızda sonuca ulaşıyorsunuz. Yani 6 tane 0, bir de burada 3 basamağım var. Toplam kaç basamaklı bir sayı? 9 basamaklı bir sayıdan bahsediyoruz sevgili arkadaşlar diyorum ve çok kolay, gayet basit bir konu. Bu şekilde üstteki sayının bir fazlası kadar ne yapıyorsun? Basamak miktarını bu şekilde bulabiliyorsun. Ekşi soru, biraz tadımız kaçmasın, aman dikkat. Zor bir soru değil mutlaka. Bakacağız, inceleyeceğiz. A çarpı 10 üzeri 37 sayısı 45 basamaklı bir sayı olduğuna göre A sayısı kaç basamaklı bir sayıdır? Şimdi 37, biz ne demiştik az önce? Demiştik ki bak buradaki sayı ile buradaki sayı ile buradaki sayının toplamı bize basamak miktarını verecek. Yani A sayısının basamak miktarıyla 37 sayısının basamak, yani 37 basamağı topladığımızda 45 basamağa ulaşmamız gerekiyor. Peki burası kaç olması lazım ki topladığımızda 37 yapsın? Sevgili arkadaşlar tabii ki burasının yerine ben ne yazıyorum? 8 yazıyorum. A sayısı ne olması lazım? 8. 8 değil tabii ki, 8 basamaklı bir sayı olması lazım sevgili arkadaşlar. 8 basamaklı bir sayı olması gerekiyor ki toplam basamak miktarımız 8 basamaklı sayımız buradan. 37 tane sıfırımız da buradan geliyor. 8 artı 37 toplam 45 sayısına, 45 basamaklı bir sayıya ulaşmış olalım diyoruz. Gerçekten çok güzel bir ders oldu. Ve karşınızda ne var? Tabii ki ödüllü sorumuz var. Sıra sizde sorumuz var. Bu sorumuzu ne yapıyorsun? Çözüyorsun ve A'yı şıklarda buluyorsun, işaretliyorsun. Yorumlara yazmayı unutmuyorsun. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek dileğiyle.